Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Şanlıurfa'dan sesleniyor. Şu anda Suruç'tayız. Yanımızda Hüseyin Bey var. Kendileri bu bölgede e, ticaret sektöründe aslında faaliyetlerini gösteriyorlar. Tabii neler yapıyorlar detaylı olarak kendilerinden dinleyeceğiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hüseyin Şahin, Suruçluyum. Burada ticaret yapıyorum. Ayrıca bulgur işi, değirmen işi, kepekli unları falan yapıyorum.
Aslında ticaretini yaptığınız şey bu unlar e, ya da işte buğdaylar vesaire bunlar mı?
Evet, bunlar ayrıca bir de bulgur, yani kepekli bulgur, kepekli un yapıyorum.
Evet. Peki bunları genel anlamıyla sadece Suruç bölgesine mi sunuyorsunuz?
Yok, dışarıdan da gelen var müşterilerim. Urfa'dan geliyor, Nizip'ten. Yani çevre bölgelerden geliyorlar.
Çevre bölgelerden de müşteriler var. Sadece Suruç'a çalışmıyorsunuz yani. Çevre illere de hizmetiniz mevcut.
Geliyor. Yani burayı tanıyanlar geliyor.
Peki siz bunları nerelerden temin ediyorsunuz?
Vatandaş kendisi getiriyor ürünleri. Biz de işletiyoruz.
Yani aslında bunu tarlalarında e, yapan kişiler size veriyorlar, sizler de müşterilere.
He, kendileri hazırlar. Yani bize sadece he, işletiyoruz. He, işlet.
Aslında bir nevi aracısınız diyebiliriz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Star T V'ye. Çok teşekkür ederim bize bu imkanı verdiği için. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.